Ne oluyor? Kovboyculuk oynuyoruz. Bizim semtimizde ha? Ulan kimin semtini kime satıyorsunuz? Babanızdan mı kaldı tapusu inekler? Bundan sonra ananızı ağlatacağım sizin, bütün yollarınıza el koyacağım.
Bela arıyorsun yani.
Alayınız bela olsanız ne olur be! Topunuz elli gram etmezsiniz.
Beni tanıyor musun?
Mesleğim marangozluk. Senin gibi çok kereste geldi geçti elimden.
Doğru konuş.
Ne konuşayım lan? Sen delikanlı olsan ne yaptığını bilirsin. Ne demişsin lan anama? Al şu elli lirayı, akşam oğlun rakı parası yapsın demişsin. Utanmıyor musun böyle konuşmaya?
Maksadınız nedir?
Maksadım açık. Eşref Paşa da benim üstüme delikanlı yok diyormuşsun. Eşref Paşa da çok delikanlı var. Her birinin pazuları dokuz okka. Altında kalırsan ezilirsin. Ama kimse başını belaya sokmak istemez.
Ya şimdi?
Şimdi senin tamam, epeyce ağır. Bundan sonra bu sandalyeye oturursan ciğerini alırım senin işte meydan.
Kavga istiyorsun, neyle?
Neyle istersen, bıçak, tabanca, yumruk, sopa, ne istersen. Yetti artık sürdüğünüz saltanat be!
Çık yukarı bakalım.
Sen çık.
Sen çık.
Hadi yürü de enseni görelim.
Sen yürü.
Durun hele efela, durun bir yol. Tut şunu lan. Bir yazımı turama tam halledem işi. Sen ne istiyorsun? Yazı mı?
Dur.
Hmm, kaybettin aslanım, yürü bakalım, yürü.
Yürüyün.
Yürüyün çocuklar, cümbüş var, cümbüş, yürü.
Yürü lan, nereye?
Efe, öyle kenara geçiver. Meydan boş kalsın. Kenara, kenara efela, biliyorsunuz dövüşecekler ya.
Aferin lan Kudret, bayağı haklayıverdi. Hay aslan. Ne sokuluyorsun oğlum, yerini beğendi işte, hadi açıl.
Beyefendi.
Hayrola Remzi?
Hasan'ı dövmüşler.
Nasıl olur?
Olmuş işte.
Kim?
Kudret adında biri.
Kudret mi? Eşref Paşalı Kudret.
Evet.
Ne olmuş?
Kavga etmişler. Feci bir kavga.
Şaşılacak şey. Hasan nasıl dövdü?